Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Draft Challenge'la hepinize karşınızdayım arkadaşlar. Oyunu eğer videoya geçmeden önce videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, oyunun ismi yazıyor şu an, e, önünüzde yazıyordur arkadaşlar. MADFUT diye bir oyunumuz arkadaşlar. FIFA'da bir değişiği yani bu online şeyi arkadaşlar. Biz zaten draft oynayacağız. Ee, ilk hedefimiz yüz doksan, yüz doksanda yüz doksan beşe kadar ilerleyecek. Zaten yüz doksan beşi kimse yapamamış. Ama bu oyunda yapanları bilmiyorum. Neyse biz deneyelim. Şimdi draftımız geldi. Şimdi o ya dört üç üç iki benim hoşuma gitti. dört üç iki dedim ve oyuncularımız uy. Arkadaşlar o şeyleri gözükmeyebilir. Sizin için sadece bu reklam girmesin diye kapadım. Zaten diğer FUT Draft'ta açarım. Bence Kevin De Bruyne zaten doksan altı hiç düşünmeden aldık. Diğer oyuncumuz çok çok iyi. Pogba bak bir daha geldi. Pogba çok iyi. Şu yeşil kartlar çok iyi oluyor. Bir de sağ kanat dedik. Best geldi ve Luis Figo, Fernando o çok iyi geldi be. İkonla mı gidelim ama Di Maria da var. Arkadaşlar ben ilk kimyaya önem veririm. Sonra yüksek overall oyuncular seçelim. Best'e mi ilerleyelim yoksa Fernando Torres mi? Bence Best alalım. O zaman sol kanadımız gelmedi. Şöyle masa tutarak bakabiliyormuşuz. Tamam. Fransalı Bamba'yı alalım o zaman. Haydi hocam, güzel bir oyuncu. Leeds United'dan Bamford diye biri geldi. Tanımıyorum. Alalım bunu. Şöyle bir yolluyorum. Kol geldi be. Oh, Roberto Carlos'a ben ben değilim abi. Roberto Carlos. En sevdiğim ilk kol zaten Roberto Carlos Silva yani. Hocam hadi güzel bir oyuncu yolla ya. Abi şunu şöyle koysak. Yok. Boş ver, öyle daha iyiymiş. Haydi hocam. Aa, Pepe. Pepe geldi. Pepe'yi de Best'i yerine koymayacağım. O zaman seksen dokuzluk şu kardeşimizi alalım. Haydi hocam, güzel bir oyuncu. Haydi hocam.
Thiago geç. Hmm. Abi Bambayı değiştiremiyoruz. Sıkıntımız orada. Şöyle yapalım o zaman şurada. Haydi hocam bir Bambayı değiştirecek oyuncu ver ya. Yeter abi, ver, yüksek overall'lar ver. seksen altı ile doksanlık oyuncu yolla ya. Haydi hocam. Gareth Bale geldi. Ama o da Besti'nin yerine geçemez. Şu an. O zaman haydi hocam bir daha güzel bir oyun. Yok. Hocam hadi lütfen ya lütfen. Getirmedi. seksenlik şu adamımızı seçelim ve sol bunu da kötü verdi zaten. Şöyle seçelim. Şöyle diyelim. yüz doksan bir yaptık ama çok iyi oldu bu. yüz doksan bir efsane oldu. Sonra oynayalım abi. Tam daha yeni draft açamıyor muyuz? Ona bakacağım. Aynen restart diyelim. Ok diyelim. E, yeni ko-, şeylerimiz geliyor. Diziliş derken yine bizim dört iki dört gelmedi. Tamam, ben dört bir iki bir iki iki ile gideceğim diyorum. Ronaldo geldi doksan dörtlük kartı ama ben İngiltere ile çok şahaneler oluyor da bir La Liga ile deneyelim. Gomez geldi. Haydi hocam güzel. Uy, doksan dokuz Ronaldo geldi. Uy abi İtalya ile mi ilerleyelim? Ee, Karike abi doksan altı Ronaldo'yu hayır demem ben ya. Hocam o zaman İtalya ile ilerleyelim. İtalya. Tamam. Haydi hocam. Tonali geldi. Fernandes gelsin. Haydi hocam. Abi bak işte. Romero sen niye gelirsin? Abi doksan altı Van Dijk varken sen niye gelirsin? Abi Romero diyelim. Haydi hocam lütfen. Vermiyor, vermiyor, vermiyor. İnat. Hocam, hocam yıktın bizi, bitirdin ya. Abi La Liga ne güzel getirdi ya. doksan altı Oblak seç. Şu ama işte kanatlı oynayamadık. Aa, orta saha gelmiş. Görmemiş. Şöyle yapalım. Şurada şöyle yapalım. doksan bir yaparız. Haydi hocam. Şisa geldi. Şöyle yapalım o zaman. Da alalım. Haydi hocam lütfen İtalya yolla artık ya. doksan bir Grealish geldi. Haydi hocam.
Allah'ta şu kankimiz geldi de Bolu da nereye koyayım? Bir yere koyamıyoruz. Çok kötü oldu ya. İtalya'yla gitmeyeceğim bir daha. Bu ne abi? Al kaleci yerine mi koyayım? O doksan iki oldu. Başka İtalyalı yok mu? Çıkarttım. Yani yok. Defans İtalya yolla hocam bize ya. Yok. Orta saha vermekten bıkmadı yani. Orta saha vermekten bıkmadı. Çok kötü oldu ya. Ya yüz seksen altı FUT draft oldu. Az- Tamam. Arkadaşlar bir milyon para etti kalası. Bizim paketler nereden al şey oluyor? Aha bizimkiler burada. Açalım. Şey bir tane özel paketimiz var. Bakalım ne geliyor. Aç abi. Turuncu özel kart forvet Leicester City. Yani bu mu ya? Bu mu yani? Neyse. Geçecek inşallah. Abi para çok hızlı etmişiz ha. Bir şöyle bak save diyelim. Ay çok fena para etmişiz be. bir milyon. Oha özel kart. İngiltere defans Le- ay Leicester City diyordum az kaldı. Manchester City Stones geldi. seksen altılık defans. Belli ki biz yine İngiltere'den ilerleyeceğiz. Aha Totti yüzde beş Totti kartı veriyormuş. Açalım. Oha özel kart. Brezilya forvet Alex Tex Teixeira. Beşiktaş'ta gelen eee, bir tane daha. Hadi hocam bir Totti ver. Yok. Defans İtalya. Torlo takımdan Izzo geldi seksen ikilik. Tamam abi geç. Böyle böyle değil. Böyle değil işte. Geç işte. Barella gelmiş. seksene düşmüş. Griezmann, Milinkovic, Savic. Uy gelmişler iyi. Tamam. Bundan da Totti. Aha. Aha neler oluyor? Oha Totti geldi. Aha kim? Portekiz. Manchester United ortası. Oha. Oha Fernandes.
Arkadaşlar yüzde beş şansla. Oha! Ben dedim ne oluyor? Oy çok iyi, çok iyi. Arkasından da Delight gelmiş. Oy çok iyi. Bir dahaki diğer paket. Tamam bu son. Abi. Aha özel bir şey geliyor. Aha. Mahrez. Mahrez. Evet Mahrez. seksen yedi. Uhu. Arkadaşlar bu oyunda pakette iyi bir şey çıkarttığınızda böyle bir şey alıyormuş arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Arkadaşlar bir dahaki videoda paket biriktirip daha çok açacağım. Uy iyi gelmiş he. İyi gelmiş he. O zaman abi çok eğlenceli. O zaman tamam bu son açalım. Bir dahaki videoda bunları saklayalım. Açtım. Aha iyi bir şey. Aha ışıklar çıldırdı. Aha özel kart. İspanya. Moloka. Orta saha kim abi bu? seksen yedi. Yok ya Feb Fabregas. Gaz gibi gaz anasını satayım. Tamam ama çok iyi arkadaşlar, bu iyi iyi ver, iyi veriyormuş. Kaydetti. Ve arkadaşlar takımımızı direkten kurduk. yüz seksen altı. Aynen yani rating seksen altı, kimya yüz. Çok iyi bir takımımız var ama ben dört iki dört ile ilerlerim yine. Benim rüya takımımı kuracağım genellikle. Yani bunları ben yine değiştiririm. Şunu şöyle alırız. Şunu şöyle alırız. Tamam ya. Yani, yani bunları değiştiririm arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoya bu ve yani bu çektiğim video eğer beş like gelirse arkadaşlar diğer videoya büyük paket açılımı neler çıktı onları şey yaparız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.